Evet. Şimdi bugünkü hikayemizin adı arkadaşlar Red Roses. Şöyle gösterelim hemen. Red Roses bu bir hikayemiz. Evet. Girişte White Roses diye bir başlık atmış. Evet, burada gayet güzel bir yerde değil mi? Gitarını almış çalıyor. It is August. Ne diyoruz? Ağustos ayıdır.
Ağustos ayıydı.
Bizde Ağustos'ta böyle oturmak biraz imkansız ya, çok sıcak olduğu için. It is August. Anna is playing her guitar. Şimdi şöyle diyelim. İlk önce özne ve fiili çeviriyoruz arkadaşlar.
Ben çevireyim hocam.
Özne ve fiili çevirirseniz ne olur arkadaşlar? Yani aslında çevirimizin büyük bir kısmını yapmış oluruz. Anna çalıyor diyoruz. Her guitar, gitarını on the balcony of her new apartment. Şimdi edatlarımız var arkadaşlar. On var. Of var. Ne diyoruz? Yeni apartmanının balkonunda gitarını çalıyor diyoruz arkadaşlar.
Balkon.
Ağustos ayıdır. Anna yeni apartmanının balkonunda gitarını çalıyor. Evet. Then her phone rings. Pardon. Burada okuyoruz arkadaşlar. I like it here.
Evet. Bir.
Ben burayı seviyorum manasındadır. I like it here deyince arkadaşlar. She thinks. Bunu düşünüyor diyoruz. Then her phone rings. Daha sonra onun telefonu çalar. Then daha sonra ne oluyor arkadaşlar? Her phone rings. Onun telefonu çalar diyoruz arkadaşlar. Onun telefonu çalar. It is her friend Vicky. Bu arayan kimmiş arkadaşlar? Onun arkadaşı Vicky. It is her friend Vicky. Ne diyormuş telefonda? I'm coming. Ben geliyorum. Now. Şimdi. O zaman ne olur? Ben şimdi geliyorum Anna. It is Grandview Apartments, Charlton, isn't it? Burada da adresi soruyor. Sonra ne diyor? It is Grandview Apartments. İşte Grandview apartmanları, daireleri. Charlton değil mi? Isn't it? Isn't it ne arkadaşlar? Teyit etmek için sorulan bir soru. Ne diyoruz? Değil mi diye söylediğimiz bir ne oluyor arkadaşlar? Sorumuz oluyor. That's right. Doğrudur diyor. See you soon. Doğrudur. See you soon. Sonra görüşürüz diye söyleyeceğiz arkadaşlar. Kısa süre sonra görüşürüz. Anna takes her guitar. Anna gitarını alır. Goes out of her apartment. Go out demek dışına çıkmak. Ve and go out of her apartment. Apartmanın yani yaşadığı yerin dışına çıkıyor diyoruz arkadaşlar. Tamam mı?
Anna diyoruz ki gitarını alır ve goes out of her apartment. Apartmanının dışına çıkar. She goes down in the elevator and goes outside. She goes down. İlk önce burayı çevirelim. O aşağı iner. In the elevator. Elevator demek arkadaşlar asansör. Asansörde she goes down. Aşağı iner ve and goes outside ve dışarı çıkar. Evet, bakalım. Burada bakın present continuous yine. Anna is waiting outside the apartment building. Şimdi burayı çevirmek için ne yapacağız? İlk önce özne ve fiilimizi çevireceğiz. Anna bekliyor. Anna is waiting. Nerede bekliyor? Outside the apartment building. Yani apartman binasının dışında bekliyor. Anna is waiting outside the apartment building. A young man is walking. Genç bir adam yürüyor. A young man özne, is walking yürüyor. Nerede yürüyor? Along the street. Cadde boyunca. Along demek arkadaşlar boyunca demektir. Genç bir adam cadde boyunca yürüyor. He is carrying a bunch of white roses. O taşıyor. Ne taşıyor diyoruz arkadaşlar? Bunch of bir demet, white roses yani beyaz gül taşıyor. Bunch of'u görmüştük derslerimizde, bir demet demekti. White roses beyaz güller. Anna looks at them. Anna onlara bakar. Look görünmek demekti ama look at demek bakmak demekti. Anna o güllere bakıyor diyor, beyaz güllere. Them dediğimiz ne? Onlara diye söyleyeceğiz. What beautiful roses. Ne güzel işte güller. What beautiful roses. Burada bunu böyle ezberleyin arkadaşlar. Mesela bir şey gördüğünde ne kadar da güzel bir şey dediğiniz zaman what'la bu şekilde söyleyebilirsiniz. What beautiful roses diyoruz. Ne güzel güller diye söylüyoruz. She thinks. Bunu düşünüyor diyoruz. Yani aklından bu geçiyor. Then daha sonra she looks at the young man. Daha sonra genç adama bakar. Look at demek bakmak demekti. She looks at. O bakar. Kime bakar? Young man. Yani genç adama bakar. He is nice too. O da hoş bir insandır. O da hoştur. She thinks. Bunu düşünüyor diyoruz. The young man looks at her and smiles. Genç adam ona bakar ve gülümser.
Look at, bakmak, her, ona, ona bakıyor ve smiles, gülümser. And suddenly, ve aniden, Anna's face is pink. Anna'nın, bu Anna's dediği ifade ın ekini veriyor. Anna's face, Anna'nın yüzü pink, yani pembe.
Pembeleşti. Pembeleşti.
Evet. Şurada bakın arkadaşlar. Karşılaşmalarında şey yapıyor. Evet. Will is walking along the street. Will is walking. Will yürüyor. Along the street, cadde boyunca yürüyor. When she sees a young woman with a guitar, o diyoruz ki gördüğü zaman, when he sees, o gördüğünde. Hatırlayın, dün de söylemiştik. When dığı zaman, mesela after he sees olsa ne olurdu? Gördükten sonra. Before he sees olsaydı görmeden önce diye söyleyecekti. Burada when olduğu için dığı zaman diyorum. When he sees a young woman, o genç bir kadın gördüğü zaman, with guitar, yani gitarı olan, gitara sahip olan, gitarlı, yani gitar, aslında gitara sahip olan diyelim daha güzel olur. Gitara sahip olan genç bir kadın gördüğü zaman Will ne yapıyordu? Cadde boyunca yürüyor diyoruz. A guitar, he thinks. Bir gitar diyor. I must play my guitar more often. Sonra ne diyor arkadaşlar? Aklından geçirdiği şey must melimalı. Önümüzdeki hafta bu konuyu da göreceğiz. Will'i, must, have to hepsini göreceğiz. Ben diyor çalmalıyım. I must play my guitar. Gitarımı. More often, daha sık. Daha sık bir şekilde çalmalıyım. More often, daha sık diyoruz. Then, daha sonra, he looks at the young woman. O genç kadına bakar. Look at, bakmak. The young woman, genç kadına. She is nice. O hoş birisi. He thinks, aklından geçirir veya düşünür. And he smiles at her. Ona gülümser. Anna's face is pink. Anna'nın yüzü pembedir. And she looks away. O uzaklara bakıyor. Yani oraya bakmıyor bile. She looks away, uzağa bakıyor. Will goes into Grandview Apartments. Will içine giriyor. Grandview dairelerinin, apartmanlarının içine girer.
Just then, tam da o zaman Vicky arrives in her car. Tam da o sırada Vicky arabasıyla varır. Arrives, varmak. In her car, arabasına varır. Arabasına ulaşır. Arabasıyla ulaşır yani. Hello Anna, she says. Merhaba Anna, söyler. Are you okay? İyi misin? Your face is a bit pink. Senin yüzün birazcık pembe. Your face, yüzün, is a bit pink. Birazcık pembe. What is the matter? Sorun ne? Problem nedir? Oh, nothing, says Anna. Hiçbir şey yok. Nothing diye söyler Anna. They drive away. Onlar arabayla uzaklaşırlar. Drive, sürmek. Sürerek uzaklaşmak. Yani drive away. Vicky talks to Anna. Vicky Anna ile konuşur. But Anna is thinking about the young man. Ama Anna genç adamı düşünür. Thinking about demek bir şey konusunda düşünmek, bir konu hakkında düşünmek diyoruz. Burada genç adamı düşünüyor. Who is he? She thinks. Acaba o kimdi veya who is he? O kimdir diye aklından geçirir. Does he live in the building? O bu binada mı yaşıyor? Soru sormuş geniş zamanla. Does he live in the building? Binada mı yaşıyor? Who are those roses for? O güller kimin içindir? Kimin içindir? His wife, eşi içindir. His girlfriend, kız arkadaşı içindir. His mother, annesi içindir. Evet, böyle aklından geçiriyor arkadaşlar. Hemen diğer sayfamıza bakıyoruz. Evet. Anna, are you listening? Anna, sen dinliyor musun? Are you listening? Present continuous. Says Vicky. Vicky söyler. Oh, sorry Vicky, says Anna. Oh, özür dilerim Vicky diyor. Diye söyler Anna. Her face is red now. Şimdi yüzü kırmızıdır. Her face, onun yüzü, is red now. Şimdi kırmızıdır. What are you thinking about? Says Vicky. Sen ne konuda düşünüyorsun, ne hakkında düşünüyorsun diye söyler Vicky. Tell me. Bana anlat. Well, I am thinking about a bunch of roses.
Ben düşünüyorum diyor. I am thinking about. Ben düşünüyorum. Neyi düşünüyorum? A bunch of roses. Bir demet kırmızı gül veya bir demet gülü düşünüyorum. Says Anna. Anna söyler. And a man. Bir ve bir adam. Aha. Who is he? O kim diyor. Says Vicky. Vicky söylüyor bunu. I don't know, says Anna. Ben bilmiyorum diye söyler Anna. But I want to know, she thinks. Ama ben bilmek istiyorum diye aklından geçirir ya da düşünür. Evet. Will arrives at his grand's apartment. Will varır. Arrive at demek bir yere varmak. Kime gelmiş? His grandmother's apartment. Yani grand's demek yine grandmother's demektir. Aynı şey. Yani büyük annesinin dairesine varır. Hello dear, she says. Merhaba tatlım diye söyler. Oh, you are a good boy. Sen iyi bir çocuksun. You are a good boy. İyi bir çocuksun. You always bring me roses. Sen her zaman bana güller getirirsin. You always, her zaman, bring me, getirirsin, roses, güller. Of course, says Will. Tabii ki diye söyler Will. Evet. Kime götürdüğü anlaşıldı. Evet. Gran makes Will some coffee. Gran büyük anne yapar. Make yapar. Will'e ne yapıyor? Biraz kahve yapar. She asks him a question. O ona bir soru sorar. She asks him a question. But Will doesn't answer. Ama Will cevap vermez. Does not answer, cevap vermemek. Geniş zamanda. Will, are you listening? Will, sen dinliyor musun? Yine present continuous tense'li bir cümlemiz. Sen dinliyor musun? You are thinking about something. Sen bir şeyleri düşünüyorsun diyor. Aren't you? Değil mi? What is it? Bakın isn't it vardı, değil mi? Bir de aren't you? Yani bu şekilde olumsuz ve özne olduğu zaman veya olumlu ve özne olduğu zaman bu şekilde biz bunlara değil mi diyoruz. What's it? Nedir diyor. Oh, sorry Gran. Özür dilerim büyük anne diyor. It is not important. Çok önemli değil. Yani önemli değil diyor. Evet. Burada tabii aklında Anna var.
Later, daha sonra Will says goodbye to his gran. Büyük annesine güle güle der. Says, söylemek. Goodbye to his gran. Then, daha sonra he gets into, biner diyor. İçine girer. His car. Arabasının içine girer. And drives away. Ve sürerek uzaklaşır. In the car, arabada he thinks about the young woman. O düşünür. Hakkında düşünür. Ne hakkında düşünür? Young woman. Genç kadın hakkında düşünür. Hangi genç kadın? With the guitar. Gitara sahip olan genç kadın hakkında düşünür. Where does she live? O nerede yaşıyor? He thinks, düşünür. Does she live in one of apartments? Apartmanlardan bir tanesinde mi yaşıyor? Does she live in, içinde, one of the apartments? Apartmanların bir tanesinde mi yaşıyor? Or, ya da has she got a friend there? Orada bir arkadaşı mı var? Arkadaşa mı sahip? How can I meet her? Onunla nasıl tanışabilirim? Who is she? O kimdir? How, nasıl, can I meet her? Onunla tanışabilirim. Evet. Bu bizim birinci bölümde arkadaşlar. Değil mi? Şöyle bir bakalım bunlara. Tam bitmemiş. O zaman şuraya bakalım. 5 minutes later, 5 dakika sonra Anna and Vicky arrive outside the apartment building. Anna ve Vicky varır. Nereye varıyor? Outside, dışına. Apartment building, yani o binanın dışına varırlar. Good night, Vicky. İyi geceler Vicky diye söyler Anna. Quick, hızlıca, go inside says Vicky. Hızlıca içeri gir. Go inside, Vicky söyler. Just think, sadece düşün. You walk out of the elevator and there is a young man with a bunch of roses and he says, sadece düşün. Sen diyor, you walk, yürüyorsun, out of the elevator, asansörün dışına doğru yürüyorsun. Yani asansörden çıkıyorsun ve there is a young man, bir genç adam var, with a bunch of roses, bir demet güle sahip olan bir genç adam var ve sana şunu söylüyor. Oh, be quiet. Sessiz lütfen diyor. Sesini kes diyor. Be quiet, sessiz ol. Laughs Anna diye güler Anna diyoruz. See you tomorrow. Yarın görüşürüz diyor. Evet. Şurada part 2'ye geçiyor arkadaşlar.